Arçelik mikrodalga fırında E3 hatası verdiyse bunun sebebi kapağın herhangi bir nedenden dolayı açılmaması veya düşük voltaj. Bu sorunun çözümü için mikrodalga fırının fişini çekiyoruz ve 10 saniye bekleyip tekrar çalıştırıyoruz. Yapalım şimdi. Fişi çektik ve 10 saniye bekliyoruz.
Açıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi E3 hatası gitmiş oldu. Evet, artık gördüğünüz gibi çalışır konuma geldi. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.